Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, şimdi bazı insanlar var. Günahkar, açıktan günah işlediği de görülüyor. Tövbe et diyorsun mesela. Diyor ki umutsuz bir şekilde işte ben diyor günahkar bir insanım. İşte içki içiyorum, namaz kılmıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yani yüzüm yok, Rabbim beni affetmez, niye tövbe edeyim gibi bir düşüncenin içerisine kapılıyor. Böyle düşünmek doğru mudur?
Şimdi Mustafa Bey, kitaplarda anlatılırken denir ki Allah-u Teala kullarına ve bütün yaratıklarına karşı, sadece kullarına, bütün yaratıklarına karşı çok merhametlidir. Bilhassa kullarının günahlarını affetmeyi de çok sever buyuruluyor. Kullarının günahlarını affetmeyi de çok sever. Bunun için tekrar tekrar mesela kafirlerin ve Müslümanların dünyadaki şartlarına uygun olarak yapacakları tövbeleri. Kafirin tövbesi nasıl olur? Küfürden vazgeçip Müslüman olmakla olur. Müslümanın tövbesi nasıl olur? İşlediği günahlardan tövbe eder. Kabul edileceği bildirilmiştir. Nitekim Allah-u Teala eğer kulum, buyuruyor ki Allah-u Teala, eğer kulum gökteki bulutlara kadar yükselecek günah işlese, gökteki bulutlara yükselecek kadar günah işlese, fakat benden ümidini kesmeyip affını, mağfiret olunmasını dilese onu affederim buyuruyor. Onu affederim. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Eshab-ı Kiram'a hitaben kul bir günah işlediği zaman işlediği bu günah amel defterine yazılır buyurdu. Orada hazır bulunanlardan birisi ya Resulallah o kimse tövbe ederse ne olur diye sordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam defterden silinir buyurdu. O kimse peki tekrar o günah işlerse ne olur? Tekrar yazılır buyurdu. Peki tekrar tövbe ederse ne olur? Tekrar silinir cevabını verdi. Bunun üzerine o kimse o günahın amel defterinden silinmesi ne zamana kadar devam eder? İyi ki sormuş ha. Çünkü hepimizin hatırına gelir bu. Diye tekrar sorunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cevaben buyuruyor ki o kimse günahtan tamamen tevbe edip Allah-u Teala'ya yönelinceye kadar devam eder. Kul istiğfardan usanmadıkça Allah-u Teala'da mağfiret etmekten, affetmekten usanmaz buyuruyor. Yani büyük müjde bu şimdi. Ha beni affetme, sen kimsin ben kimim yani.
İş bizde yani.
Evet, iş bizde. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte de zikrediliyor. Mahşer günü iki kimsenin hesabı görülüyor. İkisi de aynı şekilde günahlar fazla geldiği için melekleri teslim ediyorlar. Bunlar diyor cehenneme. Melekler alıyorlar onu cehenneme götürürken birisi hızlı hızlı gidiyor koşa koşa. Birisi de yavaş yavaş gidiyor. Her dönüp dönüp arkasına bakıyor. Dönüp dönüp arkasına bakıyor falan. Allah-u Teala her şeyi bildiği ve gördüğü halde meleklere emir veriyor. Durdurun onlar, durduruyorlar. Sorun bakayım diyor o koşana diyor. Niye çabuk çabuk gidiyormuş? Melekler diyor ki arkadaş sen nereye gittiğini biliyor musun? Biliyorum diyor. Nereye? Cehenneme. Cehenneme böyle koşarak mı gidilir diyor.
Vallahi diyor, başıma ne geldiyse dünyadayken Rabbimin emirlerini ağırdan aldığım için geldim. Ben de dünyada Rabbimin emirlerinde acele etseydim, vaktinde yapsaydım başıma bu gelmezdi. Şimdi Rabbim beni cehenneme gönderiyor. Bari diyor Rabbimin bu emrini çabucak yerine getireyim diyor, koşuyorum diyor. Ondan peki. Ya Rabbi duydum kulu. Peki öbürsüne sorun bakalım. Ona da diyorlar ki arkadaş diyorlar mizanda hesabın görüldü. Günahların çok. Evet diyor. Sevabın yok. Doğru diyor. Yani kurtaracak durumda değil. Cehenneme gideceksin. Yani bir daha yok yani. Dönüşü yok bunun. Niye arkana dönüyorsun? Niye yavaş yavaş gidiyorsun sen?
Daha neyi bekliyorsun ya?
Neyi bekliyorsun sen? Diyor ki evet diyor. Söylediklerinizin hepsini kabul ediyorum. Öyledir. Ama diyor ben dünyadayken Rabbimi böyle hüsnü zannetmedim. Ve hala ben Rabbimden ümidimi kesmedim. Mustafa Bey mahşer günü ya, ümidimi kesmedim. Beni hala affeder diye inanıyorum. Onun için dönüp dönüp beni çağırdılar diye bakıyorum diyor. Tekrar çağırdılar diye. Melekler ya Rabbi iki kulunu da dinledin. Bunun üzerine Allah Teala buyuruyor ki ikisini de affettim. Çevirin cennete buyuruyor. Yani dünyadaki işlemiş olduğu tevbeti onu affettiği gibi orada bile bu zuhur ediyor mu? Evet, orada bile zuhur ediyor. Yine kitaplarda anlatılıyor İbrahim Aleyhisselam'a bir misafir gelmiş. Birisi misafir olmak ister. İbrahim Aleyhisselam da seni misafir eder ağırlarım ama Müslüman olman şartıyla cevabını verir. Mecusi Müslüman olma şartını kabul etmez ve geri dönüp gider. Bunun üzerine Allah-u Teala vahyederek buyurur ki neden o Mecusi'yi misafir etmek için Müslüman olma şartını koştun? Benim kullarıma yaptığım muameleye bakmadın mı? 70 senedir bana iman etmediği halde onun rızkını verdiğimi görmedin mi? Onu misafir etseydin hayırlı olurdu. İbrahim Aleyhisselam yaratılanların ikincisidir Mustafa Bey. Birincisi Muhammed Aleyhisselam'dır, ikincisi İbrahim Aleyhisselam'dır buyuruyor. Halilullah'tır bu zat. Ve Allah-u Teala bir mecusi için İbrahim Aleyhisselam'ı ikaz ediyor. Azarlıyor yani. Azarlıyor. Cenab-ı Hakk'ın bu ömrü üzerine İbrahim Aleyhisselam mecusiyi arar, bulur, evine getirir, misafir eder. Mecusi bu hale hayret eder. Diyor ki bu nasıl oldu? Ben misafirliğe nasıl kabul ettim? Beni niye kabul ettin? Müslüman olmam şartından niçin vazgeçtin diye sorar. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın emrini bildirir. Bunları dinleyen Mecusi demek ki Allah-u Teala benim hakkımda böyle emretti öyle mi diyor. O halde diyor bana İslamiyet'i öğretin. Ben Müslüman olacağım. Dönüyor. Yani Cenab-ı 70 senedir iman etmiyor. Ama rızkını kesmedim ki ben diyor onun. Seni bir defa aynı şekilde evine misafir olana Müslüman olursa misafir ederim şartını niye koydun diyor. Yani ben kullarıma bana iman etmezsen rızkınızı keserim mi diyorum. Ben böyle mi muamele ediyorum? Sen benim peygamberimsin. Niçin benim ahlakımla ahlaklanmıyorsun? Niçin? Ve yine İsrailoğullarından bir kimse 40 sene eşkıyalık yapmış. Bir gün yanında havarilerden birisiyle yürümekte olan Hazreti İsa ile karşılaşır. Ve bu gelen İsa Aleyhisselam yanındaki havarilerden bir zat. Ben artık bunlara katılayım diyerek arkalarından yürümeye başlar. 40 senelik eşkıyalık yapmış adam. İsa Aleyhisselam peşine takılıyor. Fakat İsa Aleyhisselam yanındaki havari bu eşkıya da nereden çıktı? Benim yanımda yürüyecek adam mıdır ki diye ondan uzaklaşmaya çalışır. Eşkıyalık yapmış kimse de benim gibi günahkar bir kimse böyle mübarek kimselerle beraber olabilir mi diyerek kendi kendine yerer zemmeder. Bakın ikisi de kalpten oluyor birisi. Birisi ya ben İsa Aleyhisselam'ın yani ümmetindenim, iman etmişim, yani eshabıyım.
Bu da kim yani?
Falan. Bu da eşkıya yani bu da kim? Ama ikisi de birisi böbürleniyor, kibrediyor, öbürüsü de işlediği günahlar düşünerek eziliyor. Bunun üzerine işte havari durumunda olan kendini büyük eşkıyalık yapmış olan da kendini hakir, zelil görüyor. Onların bu halini bilmekte ve görmekte olan Allah-u Teala İsa Aleyhisselam vahyederek arkandan gelmekte olan o iki kimseye söyle. İkisinin de geçmişte yaptıklarını sildim. Yeniden amel etmeye başlasınlar. Birisinin ibadetleri gitti, öbürsünün de günahları. Hadi buyur şimdi. Çünkü Cenab-ı Hak kibri haz etmiyor. Kibir haz etmiyor. Ve Mutarrif bin Abdullah Hazretleri sık sık Allah-u Teala'ya Ya Rabbi bizden razı olmasan da bizi affet. Çünkü efendi kölesinden razı olmasa da onu affeder diye yalvarırmış. Ama çok hoş bir şey. Bizden razı olmasan da affet diyor. Biz diyor yaramaz kullarız diyor. Razı olmasan da bizi affedersin sen. Netice olarak Allah-u Teala affedicidir. Affetmeyi de sever. Şartlarına uygun yapılan bütün tövbeleri kabul ettiği gibi şartlarına uygun yapılan dualar da kabul eder. Hatta